Merhaba, ben İrem Kurt, 13 yaşındayım. Silivri'de yaşıyorum, Silivri'de doğdum. 8 yaşında tenise başladım. Silivri Tenis Kulübü'nde oynuyordum 10 yaşına kadar. 10 yaşından sonra Kozobos Akademi'ye geçtim. İlhan Mutlu hocamla çalışıyorum şu an ve uluslararası turnuvalara hazırlanıyorum. Okulum Okyanus Koleji. Okyanus Koleji'nde 4 senelik bir imzalaşma yaptık. %100 bursluluk olarak. Şu an 5 saat antrenman yapıyorum. 2 saat sabah, 2 saatte öğlen olmak üzere ve 1 saatte fitness yapıyorum her akşam. Türkiye'de şu an kendi klasman puanlarımda 2007'ler arasında bir numarayım. Ve yaz kupalarında, kış kupalarında ve hafta sonu ve hafta içi turnuvalarında birincilikler elde ettim. Kupalarım 22'nin üstünde olabilir, hiç saymadım. <laughs> Madalyalarım da 25-30 olabilir. Bundan sonraki hedeflerim uluslararası turnuvalarda başarılar yakalamak. Yani Tenis Europe'larda 14 yaş ve sonraki ITF'ler.
Ben senin serviste vurdum iki kere. Hani yemek?